Anne sen bunu yapalım.
Arkadaşlar selam. Herkese günaydın. <laughs> Biz Zara'dan mont aldık. Videoyu da öyle açalım dedik. Giyelim böyle falan. Ama şu an ikimiz de battal <laughs> çöp poşeti giymiş gibi duruyoruz. <laughs> Ama bence ayakta çok güzel duruyor. <laughs> Arabayı vurdu.
Arabayı vurmadık ya.
Neyse şimdi günaydın tekrardan. Sabah birazcık neler yaptığımı anlattım. Sabahın 8'inde uyandım bugün. Ay çok sarsılıyorum dur.
Belamıza. <laughs>
Aynen bugün belamızı arıyor gibi sabahın 8'inde uyandık. Ben normalde 7'de uyanacaktım. Yani 8'e kurdum direkt, saat 7 çok geç olur diye. Şöyle biraz daha uzaklaş.
Benim midem delindi.
Senin ay, evet Tevfik'in midesi rahatsızlandı falan.
Erken uyandım.
Neyse hayır ya, erken uyandın diye değil, o başka sebepten.
No, reflü tutuyor benim. Uykumu alamayınca.
Reflü. Tamam.
Midem delinecek gibi oluyor.
Kedi ezmeyin. Kedi de çekilmiyor asla. Neyse çöp poşetlerimizi giydik. Şimdi yürüyüşe gidiyoruz önce. Ben yıllar önce Kemerburgaz Kent Ormanı'na gitmiştim yürüyüşe. Çok beğenmiştim. Şimdi Tevfik'i de götürmek istedim. Daha sonra da Çatalca'ya teyzeme oturmaya gittim.
Banu'yla Mehmet'in <laughs> videosuna dönüyor.
<laughs> Neden? O nasıl yapıyordu?
İşte Mehmet de beğenir umarım diyor.
<laughs> Mehmet de beğenir umarım. Öyle videolar çekeceğiz. <laughs> Ama harbi çok kötü duruyor montlar. Baksana.
Lan Instagram'dan böyle şey yan sanayi markalar satan.
İstiyorum. Aşk niye yüzle gidiyoruz şu an burada? Video çekiyorum. Virajları 500'le dönüyoruz. Besleme gibi duruyorum.
Bana bak. <laughs> Selçuk yöntemi.
Biz diyoruz ki, biz demiyoruz, ben diyorum. Şey videosu çekmek istiyorum ben. Böyle bu kamerayı sabitlediğimiz bir video. Yolda yemek yiyeceğiz. Şehirler arası bir yolda giderken. Belki Silivri'ye falan, Sapanca'ya falan gideriz.
Silivri şehir. Ya Hande Yener gibi Bodrum'a şehir demesin gibi Silivri'ye şehir diyor.
Ha, Silivri'yi şehir demedim belki. Ha, şehirler arası.
Şehirler arası.
Tamam, Sapanca'ya falan gideriz. O arada ya neyse Sakarya'ya falan gideriz.
Sapanca da şehir değil bu arada.
Orada yerken, burada yerken Allah kahretsin <laughs> konuşamadım. Zaten sabahın körü, zor konuşuyorum. Kahve alalım canım. Kamera açıkken söyle bakalım şimdi bu söylediklerini söyleyebiliyor musun? Arkadaşlar benim ayak tırnağım <laughs> ayağıma batıyor. Of, bunu söylemeli miyim bilmiyorum ama ayak tırnağımla ilgili sıkıntı yaşıyorum şu an. O yüzden şimdi ayak tırnağıma bant takacağım.
Evet.
Ama size bunu göstermeyeceğim. Merak etmeyin. Burada gizli gizli yapacağım. Yine de kamerayı açmak istedim. Mont nasıl duruyor? Bence güzel mont.
Güzel güzel. Ayakta güzel. Otururken kötü.
Oturmayın bu montu alırsanız. Full ayakta. <clears throat> Ormanı mı göstersem artık biraz?
Göl çok uzak.
Merhaba. Düşünsene koşup bana saldırıyormuş bir anda. Selam. Selam canım.
Oh, oh, oh.
Selam.
Çocuk tosun çocuk.
Oh. Merhaba. Çok güzelsin, çok güzelsin. Kahve içer misin canım? Aa, bunu da yedim.
Gel.
Nasıl çıkıyorum?
Güzel.
Kısa çekmiyorsun değil mi? Kısa çıkıyormuş.
Alttan çekiyor.
Normal çek ya. Şimdi arkadaşlar <laughs> niye böyle çekiyorsun? Kemerburgaz kenti. Aşk, bu nasıl kameraman? <laughs> Ben kamerayı takip ediyorum. Kahveni aldım. Odaklanabilirsin artık. Şimdi Kemerburgaz Kent Ormanı'na gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Sağ tarafımız.
Sol orası bize göre.
Benim sağım. Neresi burası?
Bizim sol.
Burası vadi. Alabildiğine vadi. Burası yürüyüş alanı yerler. Burası yürüyüş alanı yerler kırmızı olan. Güvenlik dayı bize buradan yürümemizi söyledi. Şimdi biz göle doğru gitmeye çalışacağız. Arada bir ördek sesleri duyuyorum.
Evet. Arabayı şuraya park ediyorsunuz. Böyle yokuşu çıkıp devam edip göle gidiyoruz.
Evet, böyle yukarı doğru gelin. Şimdi göle ulaşmaya çalışacağız. Çok güzel piknik alanları var.
Göle ulaşmaya çalışacağız. Temple Run.
<laughs> Çok güzel piknik alanları var. Ya bir güldürme rica ediyorum. Dur şöyle geçelim. Çok güzel piknik alanları var. Onun dışında kahve almamıza da hiç gerek yokmuş. Göktürk'e girip kahve aldık. Böyle bir şeyin hiç lüzumu yokmuş. Her yerde kafe var. Her yerde insanlar yemek yiyor.
Mesela.
Birinden gidip çay bile isteyebilirdik yani. Ama biz gidip para verdik. Çünkü Tevfik'in Starbucks'la alakalı çok ciddi bir takıntısı var. Starbucks'ı çok seviyor.
Ne alaka?
Yo, sevmiyorum.
Bak.
Ah ah kötü.
<laughs> Hocam gel Terbiyesiz. Çocuğu da kendine benzettin. Yanından geçip etkilendi çocuk resmen. Al şunu. Al, kahveni de çok dökmüşüm.
<laughs> Git bana yenisini al.
<gasps> Aptal çocuk ya. Dedim sana çocuklu yerleri sevmiyorum.
<laughs> Beni nasıl bozdun? <laughs> 200 liraya küçümsedin, çıkartıp 200 lira verir misin bana? Şu an. <laughs> Sakızı.
Nakitim yok.
<laughs>
Nakitim olsa dükkan senin. Dükkan. Allah, ben burayı çok sevdim. Ben burayı Belgrad Ormanı'ndan çok daha fazla sevdim. Çünkü çok açık.
Ya hepsi yalan. Tamamen buraya kadar arabayla girebildiğimiz için sevdi.
Hayır aşkım ya, ne alakası? Bir şey söyleyeceğim. Sence Belgrad'dan daha güzel değil mi?
Evet.
Belgrad sinek dolu. Ya Belgrad Ormanı da çok güzel ama artık o kadar çok insan gitmiş ki. Bozulmuş orman.
Şunlar yapay gibi.
Her şey yapay gibi duruyor. Size etrafı göstereyim. Hiç yardımcı olmadığın için.
Çekerim onu.
Oha, çok güzel duruyor etraf. Ya sen niye beni böyle çekmedin ya?
Çekti.
Neyse aşk, ileride çekersin, boş ver.
Gel bir daha çekeceğim.
Yok yok.
Ver.
Etrafla birlikte beni çek. Yürüyeceğim, tamam mı? Herkese tekrardan selam. Bugün tamamen başka bir gün. Ben bu videoyu bu şekilde devam ettirmek istedim. O gün çünkü çok fazla bir şey yapmadık. Çekmeye değer bir şey yoktu ve zaten PCOS hakkında da konuşmak istiyordum ayrıntılı bir şekilde. Böyle başka bir gün çekeyim dedim. Çayımı aldım, geldim. Ama çayımı koyacağım bir yer yok. O yüzden şöyle koyacağım. Salondayım bugün. Bu benim battaniyem bu arada, kusura bakmayın katlamadım ama bence çok da kötü durmuyor. Çünkü hep burada normalde katlayıp duruyor, koyuyorum. O yüzden katlama gereği duymadım. Bugün salondayım çünkü hava bayağı kapalı. Ama çok güzel bir hava var. Tek de ışık buradan geleceği için buradan çekmek istedim videoyu. Şimdi polikistik overle ilgili buraya uzun uzun notlar aldım. Size birazcık videonun devamında bundan bahsetmek istiyordum. Bana hep polikistik overle ilgili videolar çektiğim söyleniyor. Yani hep bu konu buymuş gibi geliyor ama ben bu hayatımı paylaşmaya çalıştığım için ve benim de gerçekten hayatımın ciddi bir parçası olduğu için bu polikistik over durumu, ya her şeyi neredeyse ona göre yapıyorum. O yüzden doğal olarak sürekli bu tarz içeriklerin içinde onu da mecburen anlatmak istiyorum, anlatıyorum. Anlatmak istediğim şey bu vlogun içinde polikistik overle alakalı. Polikistik overle nasıl kilo verilir, nasıl verilmez ve sivilceler.
Şöyle, ben daha çok insanlar nasıl kilo verilir tarzında içerikler çekiyor bu konuyla alakalı. Ama bence insan zaten doğal sürecinde kilo verebiliyor biliyorsunuz. Yemek yemeyi azalttığında ya da HIIT antrenmanları yaptığında, çok hareket ettiğinde zaten kilo veriyor. Ama polikistik over sahibi kadınlar genelde bu tarz durumlarda bile kilo veremiyor ya da çok az yese bile kilo alıyor. O yüzden biz neleri yaptığımızda kilo veremiyoruz'u konuşmamız bence daha doğru. Çünkü normal kilo verme taktikleri bizde işe yarasa da çoğu zaman yaramıyor. O yüzden birazcık nasıl kilo veremezizden gitmek istiyorum. Bu konuyla ilgili söyleyebileceğim şey kendimizi eğitmemiz gerektiği. Polikistik over sahibi kadınlar, Ekşi'de vesaire okuyorum. Gerçekten bir kısım, büyük bir kısım bu konu hakkında pek bir bilgi sahibi değil. Gerçekten çok saçma sapan şeyler okuyorum. Çok yanlış şeyler okuyorum. İnsanların uyguladığı, yapmaya çalıştığı, kilo vermek için keza ya da bilmiyorum işte başa çıkmak için. Bu aslında çok büyütülecek bir şey değil. Sadece hormonlarımız dengesiz çalışıyor. Bunun sonucunda da bazı reaksiyonlar oluyor. İşte hamile kalamıyoruz bazı kadınlar. Bazı kadınlar çok kilo alıyor, kilo veremiyor. Bazıları sivilce sahibi oluyor benim gibi ve ya da birkaç tanesi birlikte oluyor. O yüzden ilk önce neyin ne olduğunu bilip kendimiz ona göre eğittikten sonra bence bu olay bayağı çözülmeye başlıyor. Aslında polikistik overde hep çıktığımız yer temelinde insülin. Yani bizim problemimiz aslında insülinden kaynaklı ilerler. İnsülin vücudumuzdaki ana besin kaynağı olan şekeri yani glukozu kandan alıp hücrelerin içine taşımasını sağlayan bir hormon. İnsülin pankreasta üretiliyor. Midenin arka kısmında bir organda. Şöyle oluyor, biz yemek yiyoruz. Daha sonra kandaki kanımıza karışan şeker, glukoz, karbonhidratlar kan şekerimizi yükseltiyor. Normalde insülin bu kandaki şekeri alıp organların içine taşıması gerekiyor. Bu işe yarıyor. Fakat normal bireylerde insülin bu kandaki şekeri alıyor, içeri taşıyor, organların içine taşıyor, kandaki şeker düşüyor ve doğal olarak normal bir hani akış sağlanıyor. Polikistik over sendromunda sorun şu: İnsülin doğru çalışmadığı için kandaki şekeri doğru bir şekilde organlara taşıyamıyor. Yeterince taşıyamıyor. Daha sonra kanımızdaki şeker artıyor. Kanda şeker birikmesi olunca da pankreas diyor ki daha fazla insülin üret. Yeterince taşınamadı. O yüzden daha fazla insülin üret. İnsülin üret ki kandaki şeker tekrar organlara taşınsın. Ama daha fazla insülin üretildiğinde de bizim hormonlarımız dengesizleşiyor. Hormonlarımız bozuluyor. İnsülin direncimiz oluşuyor. Bizim buradaki amacımız, yani bu insülin kaynaklı sendromda vücudumuza yardımcı olabileceğimiz kısım kandaki şekeri olabildiğince yükseltmemek.
Eğer kandaki şekeri çok yüksekte tutmazsak o zaman kanımızdaki şeker insülin aracılığıyla az olduğu için daha kolay taşınır. Daha fazla insülin üretilmesine gerek kalmaz pankreas tarafından ve bu şekilde vücudumuza yardımcı olmuş oluruz. Bunu da nasıl yapacağız? Glisemik indeks dediğimiz şey, yani kandaki şekeri yükseltme değeri yiyeceklerin o düşük, bir dakika camı kapatayım. O açıdan düşük besinler tüketmemiz gerekiyor ki kanımızdaki şeker yükselmesin. Olay aslında yediğimiz şeylerle ilgili. Yani kanımızdaki şekeri olabildiğince düşük tutacağız. Glisemik indeksi düşük gıdalarla besleneceğiz vesaire vesaire vesaire. Bu şekilde de şeyleri azaltmış oluyoruz. İnşallah hep birlikte bununla yaşamayı öğreniriz. Bununla yaşama konusunda şey yapabiliriz. Sabrımızı tutabiliriz sağlam bir şekilde. Zor gerçekten. Çok kolay diyemem ama aslında çok büyütülecek bir şey de değil. Bir şeylerden net olarak vazgeçtiğimizde işte tatlıdır, hareketsiz yaşamdır. Yani birazcık daha kendimizi hareket ettirmeye çalışıp aslında neler yediğimizi kendi sağlığımız için seçtiğimizde olay o kadar da zor değil bence. Bu arada doğum kontrol haplarıyla alakalı son bir şey söyleyeceğim. Sonra gideceğim. Bir şey izledim. Doğum kontrol haplarının biliyorsunuz hormonlar dışında da beyne de etkisi var. Ben zaten bunu araştırdıktan sonra doğum kontrol hapını bırakmıştım. Doğum kontrol hapı kullanırken daha zayıftım. Çok daha zayıftım. Genelde kilo aldırdığını söylenir doğum kontrol haplarının ama polikistik over hastalarında uzun kullanımlarda aslında kilo vermenize neden oluyor. Ama başta alıyorsunuz. Başta aslında kilo almıyorsunuz, su tutuyorsunuz da. Yine de başta bir acıkmalar falan da oluyor ama sonra gerçekten kilo verdiriyor insana. Çünkü hormonları sabitlemek değil de bloke ettiği için. Neyse, bir tane kadın şey diyor. Doğum kontrol hapları sırasında vücut kendini hamile sanıyormuş. Yani vücudumuz hamile olduğunu düşünüyormuş. Bu şekilde hormonlar blokajlanıyor doğum kontrol hapıyla. Ve ben bunu duyduğumda şok oldum. Yani doğum kontrol hapı kullanan arkadaşların vücudu kendini hamile sanıyormuş. Ve bu dönemde yaptığınız eş seçimleri, sevgili seçimleri, hayatınıza dahil ettiğiniz insan seçimleriyle kullanmadığınız dönemdeki insan seçimleri hayatınıza dahil edeceğiniz farklı oluyormuş. Özellikle sevgili, eş, hani duygusal olarak bir şey beslediğiniz insanlar tarzınız değişiyormuş yani özetle bunu söylemek istiyorum. Çok şaşırdım. Biraz uzattım, kusura bakmayın. Kadın şey diyor işte ilk evliliği sırasında 10 yıldır doğum kontrol hapı kullanıyormuş. Doğum kontrol hapını bıraktıktan sonra boşanmış. Sonra tekrardan doğum kontrol hapı etkisinden çıkıp bir evlilik mi yapmış, ne yapmış bilmiyorum artık. Çok şaşırdım. Ben de doğum kontrol hapı kullandığım zaman da gerçekten bambaşka bir insandım. Onu söyleyebilirim. Hem çok daha sinirliydim. Hem çok daha böyle hayattan keyif almıyordum. Hep Farklıydım yani. O yüzden böyle kötülemek anlamıyla söylemiyorum bu arada. Kullanmanız gerekiyorsa tabii ki dönemsel olarak kullanacaksınız bunu. Örnek veriyorum. Doktorunuz size kesin olarak bir yıl kullanın diyorsa kullanacaksınız. Ama benim burada anlatmaya çalıştığım şey ömür boyunca doğum kontrol hapına hapis bir şekilde yaşamak istememem. Sizin de bu şekilde yaşamamanız için neler yaptığımı sizlerle paylaşmam. Çünkü ben artık şey konumuna gelmiştim. Bir yıl kullanıyordum. Yüzüm çok güzel düzeliyordu. Her şey güzelleşiyordu. Sonra işte yan etkileri aklıma geliyordu. Diyordum ki şey yapmam lazım. Bırakmam lazım. Bırakıyordum. 6 ay sonra tekrar çıkıyorlardı. Hadi yine doğum kontrol hapına mecburum. O psikolojik sıkıntıya sokuyor insanı. Başla bırak, başla bırak. Zor bir süreç. Özellikle başlayıp bırakmak bence daha sıkıntı. Yani uzun bir süre kullanmaktan. Çok konuştum. Çok hızlı konuştum. Hepinizi çok seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizi öpüyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Beni Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayın. Oraya da çünkü kıyafet şeyleri çekiyorum. Videoları çekiyorum. Kombin önerileri çekiyorum. Belki hoşunuza gider. Çok öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.